Arkadaşlar bugün size güzel bir çorba yapacağım. Lezzetli olacağından eminim. Çorbanın ismi kıtlık çorbası. Köylerde yapıyorlarmış. Bu çorbayı içiyorlarmış. Ellerinde ne malzeme varsa onunla çorba yapıyorlarmış. Ben de size hem onları hatırlatmak, hem kendimizi hatırlatmak, hem de şükretmek manasında bir çorba yapacağım. Çorbanın içerisinin özünü bozmadan bir iki tane malzeme katacağım. Bu çorba arpadan yapılıyormuş. Arpadan, buğdaydan, ellerinde ne varsa ondan yapılmış. Ben şimdi ne yapacağım? Bulgurdan yapacağım bu çorbayı. Şöyle hemen bir gösterelim. Aslında çorbanın yapılışı çok basit. Ve ben bu çorbayı yaparken de aşama aşama göstereceğim. Bir çay bardağına yakın bulgur. Şimdi bulgurumuzu attık bir çay bardağına yakın. Ocağın başına geçiyoruz. Bunu haşlamaya vuracağız. Ocağımızın altını yaktık. Ne yapıyorum? Hemen suyunu ilave ediyorum. En az 3 su bardağı su yer bu çorba. En az. Ben şimdiden 3 su bardağı suyunu atıyorum. Ara ara kontrol edeceğim. İçindeki bulgurların hamur gibi haşlanması gerekiyor. Şimdi bulgurumuzu haşladık. Şu şekilde gördüğünüz gibi kıtlık çorbası dedik ya, bunu ne yapıyorlarmış? Bu şekildeyken ocağın üstüne kaynatıp işte tuzunu atıp yağını atıp içiyorlarmış. Bir de bunu şimdi biz ne yapacağız? Soğutacağız. Soğuttuktan sonra çorbamızın diğer aşamasına geçeceğiz. Çorbamızın diğer işlemine geldik. Şimdi onları yapmaya başladım. Ben bunu bir köyde Anadolu kadından aldım tarifini. Yaşlı bir teyzeden aldım. Burada 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Süzme yoğurt 3 yemek kaşığı. Normal yoğurttan da 4 yemek kaşığı katabilirsiniz. Soğuttuktan sonra içine kattım, çırpıyorum. Sadece ve sadece kendimden içine bir tane yumurta sarısı katıyorum. Yani orijinal tarifinde yumurta sarısı yok. Ben kendimden bir tane yumurta sarısı kattım. Şimdi bunu çırpmaya devam ediyoruz. 2 su bardağı da su kattım. Ocağın başına geçiyoruz. Çorbamızın altını yaktık. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu kaynayana kadar karıştıracağız. Tabi çıldırmış gibi değil, ara ara. Çorbamızı hala karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynaması yaklaştı. Şimdi ne yapacağız? Buraya bir tava koyduk. İçine az bir yağ koyacağız. Ortalama bir yemek kaşığı civarında. Bir tatlı kaşığına yakında nane koyacağız.
Şimdi nanemizin yanmasını bekleyeceğiz. Ara ara çorbayı karıştıracağız. Şimdi gördüğünüz gibi çorbamız kaynıyor. Nanemiz de pembeleşti. Nanemizi verdik. Çorbamızın altını kısıyoruz. Tuzunu atıyoruz. Altı kısık bir şekilde ortalama 3-4 dakika daha kaynatacağız. Çorbamız hazır. Sunuma geçiyoruz. Şimdi çorbamızın sunumunu yapalım. Çorbamız birinci sınıf bir çorba oldu. Lezzeti de öyle oldu. Çorbada tek eksik gördüğüm şey ne benim? Bir yarım yemek kaşığı un. Eğer yarım yemek kaşığı unu yumurtayla yoğurt attığınız zaman içine atar, onunla beraber çırparsanız çok şahane bir çorba çıkar. Mutlak surette konuşmalarıma dikkat edin. Söylediğim şeyleri yapmaya çalışın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.